Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün hem mizah anlayışını konuşacağız, hem başkanlık sistemini, hem de yeni anayasa çalışmalarını. Siz de soruların yanıtını merak ediyorsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim, eskiden siyasette bir mizah anlayışı vardı. O kaldı mı sizce?
Valla bence kalmadı artık. Maalesef insanların siyasilerin ailesiyle uğraşıyorlar. Belden aşağı vuruyorlar. Ee, mizah da yok, mizahtan anlayan da yok.
Evet, maalesef mizah anlayışı çok farklı bir şekilde tezahür ediyor.
Kalmadı. Çok acımasız oldu. Ee, yani kişilik haklarını zedeleyici derecede, hatta insanların ölmüş geçmişleriyle bile alakalı e, söylemler duyuyoruz. Hoş değil tabii.
Mesela eski siyasilere baktığımız zaman e, gerçekten çok güzel karikatürize edilirdi. Yani ahlak ve edep çerçevesi içerisinde.
Evet ya.
Şu an onu görebiliyor musunuz?
Yok, ben mesela e, yaşım itibariyle işte e, rahmetli Erdal İnönü'yü falan mesela genelde hep görürdüm gençlik o dönemlerde biz. E, kendisi de şey karşılardı, böyle esprili karşılardı. E, ama tabii seviyeliydi, esprilerde seviyeli, seviyeliydi. Hatırladığım o. Şu an zaten yok öyle bir şey. Şu an zaten apaçık insanların yüzüne ne söyleyecek? Yüzüne değil de işte ulu orta meydanlarda, televizyonlarda, basında ne söyleyeceklerse söylüyorlar zaten. Kalmadı.
Peki eleştiri kültürüne baktığınız zaman, her iki taraf açısından baktığımız zaman eleştiri kültürü kaldı mı?
Valla bizde eleştiri e, dünyanın hiçbir yerinde bu kadar ben eleştiri olduğuna, bu kadar özgürlük olduğuna inanmıyorum. Özellikle hükümete karşı, başımızdaki insanlara, devlet büyüklerine karşı e, çok fütursuzca, yani ağza alınmayacak laflar. E, zannetmiyorum yani bugün bir Amerika başkanına bile e, bu ithamlarda bulunsanız orada da mutlaka sizi yargılarlar. Bir yaptırım olur, bir ceza müeyyidesi olur. Ama burada nedense sıradan karşılanıyor artık. Olağan karşılanıyor. Değişmesi lazım ama zor gibi.
Peki tahammülsüzlük var mı her iki taraf açısından baktığımız zaman? Yani böyle eleştirilerin dozu bayağı bir kaçıyor çünkü.
Ya tahammülsüzlük de var ama tabii dozu kaçınca şimdi e, insanların tahammül sınırı da kalmıyor. Yani ama dozunda olsa, yerinde olsa belki o da karşı taraf da ona aynı şekilde, aynı seviyede bir espriyle karşılık verecek. Ama maalesef e, olay çirkinleşiyor tabii sözlü. Yani affedersiniz, mahalledeki sokak ağzına dönen laflar duyuyoruz siyasilerden, hiç hoş değil tabii.
Bu aslında güven ortamını da sarsmıyor mu? Yani e, sürekli bir insana doğru da yapsa yanlış yaptın yaptın deseniz, yani doğru yapan insan da şaşırır aslında baktığınız zaman.
Ya şimdi e, her kesimin, her insanın, işte her partinin e, mutlaka iyi yanları da var, mutlaka kötü yanları da var. Kimse dört dörtlük değil. Ama bunları yapıcı yönde eleştirmek, yani işte ne bileyim her yapılana illa karşı çıkmak, e, işte illa e, yok o öyle dedi ben bunun tersini söylemeliyim mantığıyla yanlaş, yaklaşmak yanlış bir şey. E, ama haksız olunduğu yerde hakikaten uyarılarına dikkate alınması lazım. E, inatlaşmamak lazım, özellikle inatlaşmamak lazım. Siyasilerimizde bu çok var mesela, inatlaşma çok var. E, bir orta yol bulunur belki ama ben zor görüyorum ya. Yani yakın Gelecekte zor görüyorum. Belki bizden sonraki kuşaklar görebilir ama ben zannetmiyorum. Biz artık bir kere top, kantarın topuzu kaçtı gibi geliyor.
Aslında çok güzel bir cümle kurdunuz. Dediniz ki e, inatlaşma var. Yani e, herkes istediği partiye oy verebilir ama bakıyorsunuz güzel şeyler oluyor e, ve bu güzel şeylere rağmen bir takdir yok.
Evet, evet. Tabii.
E, sürekli yıkmaya, sürekli dökmeye yönelik eleştiriler var. Hani yanlış olanı eleştirirsin ama doğru olanı eleştirmek herhalde biraz tahammülsüzlük mü diyelim.
Ya bizde yani şey var, parti tutar gibi şey pardon takım tutar gibi parti tutma olayı var.
Arkasında başka şeyler mi var?
Yani atıyorum işte bir parti A partisi ceketini çıkartıp aday koysa o partinin oyu belli. Öyle olmaması lazım. Ne bileyim işte partinin başındaki insana bakmak lazım. Ee, onun söylemlerine, vaatlerine bakmak lazım. Bir de vaatlerinin gerçekçi mi, gerçekçi değil mi? Yoksa geçmişte de duyduk yani herkese iki anahtar, iki araba gibi söylem atmak kolay. Ama önemli olan e, yapabileceğimiz şeyleri vaat etmek, yapamayacağımız şeyleri vaat etmek e, olmuyor. Halkı kandırmak oluyor. Ama biz halk olarak da seviyoruz herhalde böyle vaatleri. Evet. E, bir şey değişmiyor yani. Seçimler de değişse, hükümetler de değişse seviyoruz böyle siyasi bayraklı işte şenlik gibi kutluyoruz. Bilmiyorum bakalım değişir mi değişmez.
Tabii şimdi mesela muhalefetin de birçok e, vaadi var ama siz e, e, muhalefetteki vaatleri nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda?
Ya şöyle söyleyeyim, yani muhalefet güzel konuşuyor ama yani bunu nasıl yapacağını açıklamıyor, kaynak açıklamıyor. İşte e, hani görüyoruz da iş başına da geldiler mesela, işte bulunduğumuz şehir İstanbul mesela. İki senedir mesela ne değişti? Yani tam söylemler güzeldi, her şey güzel olacak dendi. E, güzel olan şeyler vardır belki ama hani gözle görülen böyle ya işte bu adam da geldi de şunu yaptı. Hani gittikten sonra arkasından e, bunu da şu yaptı diyebileceğimiz bir şey benim şu an için gördüğüm yok. Yani
Aslında bir şey var, e, gördüğümüz kadarıyla bir enformasyon var. Yani sürekli bir reklam çalışması var ama dediğiniz gibi arkasında bir şey görmek.
ya reklamı P R'ı çok iyi yapıyorlar yani. Tabii şimdi bunda internetin büyük katkısı var. Eskiden internet yoktu biliyorsunuz. İşte sadece el ilanları dağıtılırdı. Gazetelerde işte e, ilan görürdük. Ama şimdi medya var, e, sosyal medya var. İnsanları bir anda grupları mesela e, vaatlerinizi ulaştırabiliyorsunuz. Veya işte karşıt görüşe e, çok sert müdahalede bulunabileceğiniz platformlar, platformlar var. Mesela Twitter gibi. E, ama bilmiyorum, bence şey söz vermek kolay, yapmak zor her zamanki gibi.
E, tam da bunun üzerine şunu sormam lazım herhalde. E, örneğin şunu, şu an mecliste tartışılan bir konu var. E, işte eski parlamenter sisteme mi dönelim e, ya da güçlenmiş parlamenter sistem mi diyor. Evet. Sizce hangi sistem daha iyi? Yani şu an başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Valla şöyle söyleyeyim, ben genel olarak memnunum. Yani e, kimin olduğu önemli değil. Önemli olan halk bir insanı seçiyorsa, bir insana yetki veriyorsa ki bunu halk seçiyor. Yani ben kesinlikle diktatör laflarına katılmıyorum. Ya sonuçta bu ülkede beş yılda bir seçim oluyor. Ha beğenirsiniz, beğenmezsiniz, beş yıl sonra gene sandığa gidersiniz, gene oy verirsiniz. E bakın İstanbul'a gitmez deniyordu. İstanbul nasıl el değiştirildi? Yani Ben memnunum parlamenter sistemde. Ben çünkü doksanlı yıllarda gençtim. Lise yıllarındaydı. Hatırladığım kadarıyla siyasette biz hep işte hükümet gensoru önergeleri, kavga, dövüş, işte iki aylık hükümetler, üç aylık hükümetler, işte Cumhurbaşkanı'nın e, aslında bence tek adamlık oydu ya. Mesela seçim oluyordu. Cumhurbaşkanı birinci çıkan partiye değil de atıyorum ikinci çıkan partiye bile hükümeti kurma görevini verebiliyordu. Yani halkın iradesine saygısızlıktı. Bence şu an e, bu sistem güzel. Zaten yani bunun örnekleri de var. Ne bileyim, Amerika başkanlıkla yönetiliyor. E, Fransa başkanlıkla yönetiliyor. E, Avrupa'da bakın bugün mesela Almanya var. Almanya'da aynı bizim düştüğümüz doksanlardaki durumda. E, hükümet kuramıyorlar şu an iki ay, üç ay. Vallahi en kötü hükümet hükümetsizlikten iyidir diye düşünüyorum ben. Evet. E, vakit kaybı. Yani koalisyon bence kesinlikle vakit kaybı. Yani birinin A dediğine biri B diyor. Anlaşamıyorlar, uzlaşamıyorlar. O kültür yok bizde maalesef.
Tabii bir de şu anda mecliste tartışılan bir diğer konu var önemli. Anayasa çalışmaları. Sayın Cumhurbaşkanı şunu ifade etti. Yani eğer siz de katkı sağlarsanız bu yıl sonunda yeni bir anayasayı çıkartabiliriz dedi. Ama ana muhalefetin veya muhalefet partilerinin duruşu biraz farklı. Henüz bir ortaya e, bir şey koyamadılar.
Vallahi zannetmiyorum. Yani ne çoğunluk sağlanır. Çoğunluk sağlansa da zaten uzlaşılmaz. Malum zaten bir de erken seçim beklentisi içerisinde muhalefet. Evet. Ee, zannetmiyorum oturup da uzlaşacaklarını, bir anayasa çıkaracaklarını. E zaten niye yapmıyorlar ki? Neyi bekliyorlar ki? Yani bu yıllardır dillendiriliyor. E, imkanlar ellerinde. E, parlamento ellerinde. Ama ortak uzlaşı da ben buluşabileceğini hiç zannetmiyorum. Yani Cumhuriyet'in temel değerlerine karşı çıkan partilerle bile mesela bugün oturup mecliste konuşuluyor ama e, ortak bir paydada buluşulabileceğini zannetmiyorum. Yine herkes particilik peşinde olacak, boş vaat peşinde olacak, hak diyecek, özgürlük diyecek, demokrasi diyecek. E, ama maalesef yok, bir şey değişeceğine inanmıyorum yani.
O zaman sohbeti şöyle noktalandıralım sizle. E, mizah anlayışından başlamıştık. Sizce siyasiler şu an mizah anlayışına açık olmalı mı?
Ya tabii olmalı. Yani çok hani ailevi belden aşağı vurulmadığı sürece, yani başta dediğim gibi her insanın, her hükümetin mutlaka yanlışı da var, doğrusu da var. Kimse dört dörtlük değildir. Ee, hani yanlış olan yönleri de tabii ki mizah bence daha güzel. Yani e, ama seviyeli mizah. Ee, hani oturup birebir insanların yanlışlarını yüzüne vurmaktansa onu bir nüktedan bir şekilde, mecazi bir şekilde anlatıp anlayan anlar. Aslında anlıyorlar zaten. E, anlamaları mümkün değil de işlerine gelmiyor.
O zaman şöyle bir parantez açayım. Bakın kıymetli izleyiciler, e, gerçekten mizah anlayışını kaybettik. E, özellikle bunlar yirmi otuz yıl öncesinde birçok karikatürize edilmiş e, kara kalem çalışması vardı. Tabii bunların bir kısmı, yani özellikle müstehcen olmayan, belden aşağı olmayan karikatürler gerçekten hem karikatüre neden olan insanlar için hem de insan e, bunu okuyan, gören, e, izleyen insanlar için gerçekten çok anlamlıydı. En azından insanlar hatalarını görebiliyorlardı. Mizah anlayışı bence bir toplumun e, kültür anlayışıdır. O yüzden mizah bence geri gelmeli. Ama tabii dediğimiz gibi beyefendi ifade etti. Mizahın da bir ölçüsü var. Onu da kaçırmamak lazım. Çünkü toplum gerçekten şu an stresli bir ortamdan geçiyor. Bu süreci biraz daha yüzümüze mimik oluşturacak, yani gülümsetecek olan mizahlara ihtiyacımız var. Hele hele bu süreçte. Efendim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, hayırlı cumalar.
Sağ olun, iyi günler.
Efendim mizah anlayışını konuşuyoruz. Ee, bundan yirmi otuz yıl önce, kırk yıl önce gerçekten mizah diye bir şey vardı. Şimdi var mı sizce?
Yok.
Peki olmalı mı?
Olmalı.
Ee, mesela genelde siyasiler e, son dönemlerde ister sağdan olsun ister soldan olsun e, mizahı terk ettiler.
Evet.
Ya da mizaha karşı biraz soğuk davranıyorlar. Bu da etki etmiş olabilir mi sizce?
Olabilir. Olabilir.
Sizin zamanlarınızda mesela hatırladığınız mizah var mıydı böyle özellikle siyasilerle alakalı?
Vardı tabii canım. Saygı, sevgi vardı en azından. İşte bunlardı yani. Güzel birbirlerine güzel sohbetler ederlerdi ama şu anda yok. Kavga, gürültü.
Peki eleştiri kültürü kaldı mı?
Şu anda yok öyle bir şey. Eleştiri çok. Eleştiri var.
Çözüm var mı peki?
Olabilir ya. Büyüklerimiz başa geldikleri olabilir. Niye olmaz?
Tabii şimdi mecliste hummalı bir çalışma var. Özellikle anayasa, yeni anayasa çalışması var. Ee, yıl sonuna kadar yetişir dedi Cumhurbaşkanımız ama tabii muhalefetin biraz henüz ortaya koyduğu bir şey yok. E, sizce yıl sonuna yetişir mi?
Vallahi yetişebilir de yetişmeyebilir de yani. Bu çalışmaya bağlı.
Peki e, son olarak e, bir de bunun dışında yine mecliste e, biliyorsunuz parlamenter sistem tartışılıyor. E, şu anki başkanlık sistemi mi daha iyi sizce yoksa eski parlamenter sistem mi daha iyi?
Ya tek her zaman için iyi bir şey. Tek güzel tabii.
Yani şu anki e, başkanlık sistemini olumlu buluyorsunuz.
Tabii güzel. Güzel evet.
Peki muhalefet niye ısrarla parlamenter sisteme geçiyor, geçmek istiyor?
Ya onların sorunu bizim değil ki ya. Ne yapalım? Oraya girsek belki biz de aynısı oluruz. Başka öyle siyaset.
Siyaset diyorsunuz. Efendim bugün mizah konusunu konuşuyoruz. Mesela eskiden mizah konusu çok fazla karşımızdaydık. Karikatür olarak karşımıza çıkıyordu sıklıkla ve siyasiler de bizim yüzümüzü güldürüyordu. İnsanlarda bir mizah anlayışı vardı. Sizce bu e, son dönemlerde kaldı mı?
Valla kalmadı zannediyorum. Yeni dönemlerde kalmadı. Eski şeyler şimdi yok.
Peki sizce olmalı mı mizah?
Olmalı. Her zaman olmalı.
Ama siyasiler buna pek sıcak bakmıyor galiba. Çünkü e, şu an e, jilet gibi kesildi.
Çünkü o olmazsa olmaz. İnsanların ihtiyacı var her şeye. Onun için olmalı. Bence olmalı.
Tabii şimdi bu çeyrek yüzyıla yakın bir süre geri gittiğimizde e, birçok siyasinin karikatürize edilmiş, gerçekten çok anlam ifade eden mizah e, konusu çize, e, çizimleri var. E, bunlar insanın da yani izleyenlerin de yüzünü güldürüyordu. Yeniden olursa güler miyiz, biraz yüzümüzde bir tebessüm oluşur mu dersiniz?
Yani bence olmalı diyorum ben. Yani
Peki siyaseti yakından takip edebiliyor musunuz?
evet.
E, son dönemlerde biliyorsunuz parlamenter sistem çok tartışılıyor. Güçlendirilmiş parlament sistem mi tercih edersiniz yoksa başkanlık sistemini mi?
Başkanlık daha güzel. Tek, tek adam sistemi güzel olur.
Önceki sistemin mesela en büyük sıkıntısı neydi sizce?
Ya bu işte bu daha önce olmuş olsaydı bu tek adam daha güzel olurdu bence. Çünkü tek adamdan söz çıkınca daha güzel olur. Bence yani.
Eskiden tabii Cumhurbaşkanı e, hükümet kurulacaksa da e, istediği kişiye verebiliyordu mesela. Bu da seçmen karşı, açısından sıkıntı yaratıyordu.
Evet.
Seçmeden birine nasıl hükümeti kurdurursun diye. Bu sistemde böyle bir şey yok. Yani bu açıdan baktığınız zaman olumlu diyebilirsiniz.
Ya, yani eski eskiye nazaran yine iyi, güzel. Ama şimdi sizin de dediğiniz gibi eski daha güzel olur bence yani.
Sayın Cumhurbaşkanımız e, yeni anayasa çalışmalar hakkında da e, hummalı bir çalışma yürüttüklerini ifade etti. Yıl sonuna kadar yetişir mi dersiniz? Muhalefet çünkü şu ana kadar herhangi bir katkıda bulunmadı.
Yok, yetişmez. Biraz uzun sürer gibime geliyor bu.
Peki bunun sebebi ne sizce? Muhalefet mi?
Ya hem muhalefet hem de bir zaman. Zaman. Her şey zamanı gelince olur.
Biraz daha zaman alacak diyorsunuz.
Zamana ihtiyaç var. Her şey bir anda olmaz. Her şeyin zamanı gelince su akar yolunu bulur derler ya.
Evet.
Onun gibi bir şey.
Evet. Peki mizah gelsin mi geriye? Ne dersiniz?
Gelsin.
Siyasilere mesajınız var mı?
Gelsin. Mizah güzel bir şey. Gelsin diyorum ben. Mizah güzel.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Efendim eskiden bir mizah kültürü vardı. Mesela birçok dergide, gazetede görürdük. Mizahlar karşımıza çıkardı.
Doğru, doğru.
Özlüyor musunuz o günleri?
Hepsini özlüyoruz amcacığım. Hepsini özlüyoruz.
Peki şimdi neden yok?
Ne bileyim artık insanlar bir tuhaf mı oldu, biz mi tuhaf olduk? Hiç bilmiyoruz artık. Devir değişti. Allah sonumuzu hayır etsin. Hiç iyiye gitmiyoruz.
Peki mizah kültürü insanların da yüzünü güldürmesi açısından önemli mi sizce? Yani e, şu an e, insanlar biraz bir nebze olduğu zaman, baktığı zaman biraz yüzü gülüyordu.
Tabii. Eskiden bir adet vardı, bir sevgi vardı, bir saygı vardı. Şimdi sevgi saygı yok amcacığım. Yok.
Peki eleştiri kültürü nasıl sizce şu an siyasilerde?
Vallahi bilmiyorum ne söyleyeyim sana. Öbürü diyor kırmızı, öbürü diyor mavi. Ben her zaman söylüyorum. Allah kim başımıza hayırlıysa o gelsin. Ama hayırlı hiç göremiyorum.
Peki şunu da sorayım, mesela mecliste şu anda bir tartışmadır, aldı başını gidiyor. Ee, eski sisteme dönülmek isteyenler var muhalefetten.
Evet.
Parlamenter sistem mi daha iyiydi yoksa şu anki başkanlık sistemi mi?
Eski, eski amcacığım, eski, eski. Şimdikiler hepsi dümenci. Hepsi dümenci. Eskiden bir demin de söyledim. Bir sevgi vardı, bir saygı vardı, bir birlik beraberlik vardı. Şimdi bir, bir tutturmuşlar. Söylemekte, konuşmak da istemiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, Allah sizden olsun inşallah.
Sağ olun. Efendim e, bundan yirmi otuz yıl öncesine döndüğümüzde mizah kültürü çok fazla karşımızdaydı. Şu an görebiliyor musunuz?
Vallahi şu anda ben göremiyorum ki o. O kültür yok bizde, kültür yok. Hep kavga, kavga var bizde, kültür yok ki.
Bir zamanlar vardı.
Kavga olmasa hepimiz bir araya gelsek daha iyi olacak.
Peki mizah kültürü geri gelmeli mi efendim sizce?
Aynen de öyle. Hep geri gelmesi lazım. Eski kültürlerimiz geri gelmesi lazım. Yani yani diyebilirim ki
Peki evet.
O kavga ediyor, bu kavga ediyor. Ortalıkta bütün halk perişan oluyor yani. Sadece emeklisi olsun, bilmem nesi olsun, hepsi. Emekli zaten kan ağlıyor. Başka bir şey ne diyeyim artık. Allah yardımcımız olsun bizim.
Peki e, amin amin.
Allah yardımcımız olsun.
Peki efendim mesela eleştiri kültürü olarak baktığınızda sizce siyasilerin ele, birbirlerine eleştirideki dozu çok mu fazla yüksek?
Çok yüksek. Çok yüksek. Çok kızıyorum ben. Çok kızıyorum.
Nasıl olmalı efendim?
İkisine de kızıyorum. Üçüne de, hepsine kızıyorum. Yani birisine ikisine değil yani. Hepsine kızıyorum.
Nasıl olmalı efendim?
Nasıl olmalı? Ilımlı olmalı. Her şeyi bir araya gelip konuşmak lazım. Konuşmakta da kuvvet var. Ama biz bunu yapamıyoruz. Eski kültürler geri gelmesi lazım. Eski siyasetçiler kavga da etse, dövüş de etse hepsi bir araya gelip yine bir masanın başında toplanıyordu. Bunlar da onu göremiyoruz ki zaten. Bunlar da onu göremiyoruz. Bu
Tabii şimdi bir araya gelemedikleri için mesela şu an anayasa, e, yeni anayasa çalışmaları biraz tıkandı gibi. Sizce yıl sonuna yetişir mi efendim?
hiç zannetmiyorum, anayasanın da çıkacağını hiç zannetmiyorum. Bu ayrılıkta anayasanın da çıkacağını zannetmiyorum yani.
Herkes bir tarafa çekiyor diyorsun.
Aynen öyle. Hepsi bir tarafa çekiyor oraya. O benim dediğim olsun, o benim dediğim olsun diyor. Ama bir araya gelip de konuşup da birleşemiyorlar. Olay bu yani.
Peki sizce parlamenter sistem mi geri gelsin yoksa başkanlık sistemi devam etsin?
Valla ben isterim ki parlamenter sistem geri gelsin. Niçin geri gelsin? Yani tek bir kişi bir karar vermesin. Tek kişi bir karar verdiği zaman işte gördük işte görüyoruz. Etrafımız hep çemberle çevrilmiş. Yani dostumuz yok, hep düşmanımız var bizim. Ona göre hareket etmeleri lazım siyasilerin.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Efendim mizah kültürünü konuşuyoruz. Eskiden mizah kültürü vardı. Şu an var mı sizce?
Şu anda yok. Mizah yaptığın zaman başın belaya girer.
Maalesef öyle bir durum var. Ee, peki ihtiyaç var mı sizce? Yani böyle e, olumlu mizah anlayışına?
Çok büyük ihtiyaç var. Bazı insanlar mesaj vermek için mizah açısından da daha iyi mesaj verebiliyorsun.
Mesela eskiden karikatüre edilen birçok e, siyasiler vardı. Aslında bunlar hoş şeylerdi.
Süleyman Demirel, evet, evet.
E, değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi? En çok hangisi var aklınıza kalan var mı öyle hatırladığınız?
Tabii. Süleyman Demirel, rahmetli Necmettin Erbakan, Erdal İnönü karikatürde gözümün önüne geliyor şu anda. Ama şu, şu anda yapamazsın.
Tabii şimdi kalmadı maalesef. Peki eleştiri olarak baktığınız zaman eleştiride bir doz aşımı var galiba karşılıklı.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Valla şu anda konuşamıyorsun. Ee, öyle dediği gibi mizah da yapamıyorsun. Yaptığın an biliyorsun, piyasayı şey biliyorsun.
Tabii şimdi bazı mizahlar var belden aşağı vurulan veya hakarete varan. Bunları ta- kastetmiyoruz zaten.
Hayır hayır asla asla. O zaten iyi bir şey değil ki yani. Mizah nedir? Karşı adam biraz rencide etmeden bazı şeyleri gerçekleri söylemek lazım.
Hem düşündürmek hem güldürmek aslında yani karikatürize edilen kişi açısından da öyleydi aslında.
Yani kötü bir şey değil bana göre.
Yani Sayın mesela Erdal İnönü ile Özal'ın arasında birçok buna benzer e, çok güzel karikatürler vardı.
Güzel, hala gözümün önünde. Doğru. Çok güzel.
E, peki şunu sorayım, mesela şu an mecliste bir de anayasa çalışması var. Sizce yıl sonuna yetişir mi efendim?
Vallahi onun sonunda boş. Bana göre boş. Tek partinin olmaz bu iş.
Toplum olarak konuşulacak, toplum olarak şey yapacak, masaya oturacaklar, anlaşacaklar.
Şu an muhalefet biraz diretiyor aslında. Yani bir çalışma sunmadı maalesef.
Kuramazsın ki. Şimdiye kadar yirmi senede başta, şimdiye kadar çıkamaz, şimdi niye çıkarıyor ki?
Peki e, son olarak e, şunu sormak istiyorum. Mesela parlamenter sistem mi yoksa şu anki başkanlık sistemi mi?
Parlamenter sistem.
Efendim, mizah kültürü kaldı mı sizce?
Kalmadı. İnsanlar geçim derdine düştüler. Maalesef kalmadı.
E, tabii sadece geçim derdi olmasa gerek. Yani bundan yirmi otuz yıl önce siyasiler birçok e, mizah konusu oluyordu. Yani o günler daha mı iyiydi? En azından mizah anlayışı daha mı iyiydi?
Tabii ki o zamanlar daha iyiydi. Şimdi bu elektronik cihazlar çıktı. Geçim sıkıntısı arttı. Maalesef şimdiki yöneticiler de yani yine reis on numara. Reisin gözünü seveyim. Ama diğer partiler maalesef bu ülkeyi uçuruma sürüklerler yani.
Ben de tam bunu soracaktım. Mesela şu an bir eleştiri kültürü de kalmadı. Yani e, belden aşağı vurma çok fazla var. Özellikle bunu muhalefet çok yapıyor. Sizce eleştiri kültürünü niye kaybettik?
Ya eleştiri kültürü yani ayıp şey yani. Yapılmaması gereken şeyler. Ben bak elli altı yaşındayım. Bu şekilde bir siyasi ortam daha görmemişim yani. Hani muhalefetin yaptığı dış güçlerin ne diyeyim sana maşası yani. Amerika'nın, Avrupa'nın maşası.
Şimdi iyi olmayan şey eleştirilir elbette ama şimdi görüyoruz ki muhalefet iyi olan şeyleri de çok sık eleştiriyor. Hatta yıkmakla yakmakla tehdit ediyor. Yani bu muhalefet olabilir mi sizce, böyle bir muhalefet anlayışı?
Kesinlikle olmaz. Bunlar ülkeyi batağa sürüklemek. Bir tek e, patlamayan ülke biz kaldık. Suriye patladı. Irak patladı. Müslüman ülkelerini hep kan gölüne çeviriyor. Yapan kim? Amerika. on bin kilometre öteden gel. Tek patlatamadığı ülke kim kaldı? Ee, Türkiye kaldı. Bunlarla da kimle patlatacak? C H P denilen İYİ Partisi, işte Saadet, H D P. Bunlara yani Allah fırsat vermesin yani. He.
Mesela şu vardı, belki hatırlarsınız. Ee, bir zamanlar Türkiye'de solcular e, I M F Türkiye'den defol diye slogan atarlardı. Şu anda Cumhurbaşkanımız I M F'e hiçbir borcumuzun olmadığını, sıfırladığını belirtmesine rağmen şu anda o solculardan ses çıkmıyor. Yani e, tam tersi bir durumla karşı karşıyayız. Solculuk da değişti galiba biraz.
Evet, maalesef öyle oldu. Bunlar I M F gelse zaten I M F'ye tekrar affedersin verecekler sırtını.
Zaten açık açık söylüyorlar I M F gelsin diye.
Aynen. Ne oldu? Her şey güzel olacaktı. İmamoğlu geldi. Ne oldu? Çok güzel oluyor. Hani ne oldu? Otobüse kaç sefer zam geliyor. Milletin gıkı çıkmıyor. Halkın ekmeğiyle oynuyorlardı. E, halk ekmeğine zamı koyuyorlar. Ondan sonra ne bileyim her şey çok güzel oluyor yani. Bunlar yani belediyeyi yönetemeyen, belediyeyi yönetemeyen, büyükşehiri yönetemeyen Türkiye'yi nasıl yönetecek?
O zam değil, o şimdi o ayarlama öyle diyor.
Ben bu Hani C H P'li vatandaşlara soruyorum yani. Şu maskeyi artık atın yani. Atın. Bir çevrenize bakın. Niye Türkiye güçleniyor? Zorlarına gidiyor. Her gün Türkiye'de bombalar patlıyordu. Ankara'sı, İstanbul'u, büyük şehirlerde bombalar patlıyordu. Niye? Şimdi bombalar patlamıyor. Amerika'nın uşaklığını yapıyorlar ya. Niye zorlarına gidiyor? Bombalar patlat-, patlamıyor. Ondan sonra üniversite, Boğaziçi Üniversitesi'nde bu şekilde öğrenci olmaz. Bunların arkasında kesinlikle dış güçler var yani. Yani ülkeyi kaos yapmak, içeriden patlatmak amaçları bu. Yani başka ne diyeyim yani?
Maalesef, maalesef öyle. Peki efendim, parlamenter sistem tartışmaları var şu an. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorlar. Ee, sizce başkanlık sistemi mi daha iyi yoksa eski parlamenter sistem mi?
Bence başkanlık sistemi. Niye? Bir iş yapılacağı zaman tek seferde hemen anında iş oluyor. E, parlament ister sisteme oldu mu ne olacak? O red verecek, işte uyum sağlamayacaklar, işlerine gelmiyor.
Sürüm, yani sürümcebede kalacak işler.
Evet, maalesef.
Son olarak şunu ifade, sormak istiyorum. Mesela başkanlık, e, düzeltiyorum. Yeni anayasa çalışmaları var. Cumhurbaşkanı e, yıl sonuna kadar destek verirseniz bunu yetiştiririz dedi. Sizce muhalefetten böyle bir e, destek olur mu?
Kesinlikle olmaz. Bunlar çünkü her şeyi, yani Tayyip Erdoğan iyi bir şey yapsa da bunlar her şeyi red veriyorlar yani. Bunlara bir şey beğendiremezsiniz yani. Kesinlikle.
Maalesef öyle. O zaman şöyle yapalım kıymetli izleyiciler, bakın gerçekten ülkemizde maalesef mizah kültürü e, yok denecek kadar az.
Aynen.
Hatta bana göre sorarsanız hiç kalmadı. Ama mizah kültürü önemlidir. Belden aşağı olmamak kaydıyla, insanların aile hayatına girmemek kaydıyla mizah güzeldir. Onun dışında elbette ki birçok e, çalışma yapılıyor. Bunu yeni anayasa e, çalışmaları için de söylemek mümkün. Özellikle başkanlık sistemi açısından baktığımız zaman beyefendi ne güzel ifade etti. Yani eskiden bir kararı çıkartmak için bin dereden su getirtiliyordu. E, ama şu anki sistem e, bütün bunların bu tıkanıklığı kaldırmış oldu. Ne diyelim, inşallah yeni anayasa çalışmaları da ülkemize, milletimize hayırlı olur şimdiden. E, efendim tabii konu önemli. Burada noktayı bırakalım isterseniz. Ama yarın aynı saatte yine bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz.